Merhaba arkadaşlar, ben Cool Games'lerden Ali. Ee, sizlere Skywars ilk bölüm deneme videomu çekmeye çalışacağım. Ee, yanımda da, yanımda değil, e, önümde de Hakan var. Şurada dümdüz karşıda gördüğünüz bize el sallayıp zıplayan, sebeplikler yapan kişi Hakan. Onunla birlikte size e, <laughs> Sky, Skywars e, videoları çekmeye çalışacağız. Tamam tamam, sakin ol, ısırma. Eğitimli aslında bu ama e, onunla e, size Skywars videoları çekmeye çalışacağız. Aslında kanalımda daha hiç video koymadığımdan dolayı e, ne yapacağımı da anlayamadım şimdi. Ne diyecektim ben? Heh, kanalımda da daha önce hiç video bulunmadığından dolayı ben de dedim şöyle Skywars'ta bir e, deneme videosu çekelim. Kimin?
Az bir sus da ben de bir konuşayım, sesim gelsin.
Tamam, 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 tamam. Konuş.
Ne haber?
Bunu mu söylemek istiyorsun?
Evet.
Allah'ım ben seni çok sevdim, sen bunu niye böyle yaptın? Neyse hadi daha fazla oyalamayalım milleti, oyuna başlayalım Hakan'cığım.
Videonun sonunda bir duyuru yapacağım. Meraklanın.
<laughs>
Çok gizli bir duyuru.
Birazcık sesli konuşursan duyacaklar.
Çok gizli bir duyuru diyorum. Çok gizli.
Neyse tamam, sapıtma.
Da.
Bak şerefsizlik yok Hakan. <laughs> Geçen videodaki gibi olmasın lütfen. Atlıyoruz, tamam mı?
Evet, o video, onu yaptığımız için videoyu kapatmak zorunda kalmıştık.
Tamam, kandırmaca yok, tamam, düzgün atlayacağız.
Tamam.
Say.
Bir, iki, üç.
Atladım.
Ben de atladım.
Ama sen direkt başladın. Sanırım aynı yere gelmedik mi?
Ağaçları hayır, gelmedik. Gelmemişiz aynı yere, onun için atlayacağız aşağı. Tekrar deneyeceğiz şansımızı.
Ben balıklama intihar etmek istiyorum. Sen nasıl intihar edeceksin Hakan?
Ben değişik. Ölmedik.
Ya da dur. Benimki zor bir ölüm olsun. Ateşle.
Benimki nasıl olacak biliyor musun?
Cehennem içinde ölerek. Lav içinde banyo yapmak istiyorum.
Ben lava suyun birleşiminin içinde banyo yapabilirim.
Çok şekil öldüm ya. Çok şekil öldüm kanki.
Ben hayır! Lanet olsun. Lav ver bana.
Sen hala ölmeye mi çalışıyorsun? Ne kadar yeteneksiz bir adamsın.
Ölmeyi
Kuralları okuyunuz. Lütfen.
ölmeyi beceremeyen adam.
Oyundan ayrılma sövülü abi. Lobiye gitmek için sağ tık genel chat'e yazı yazarsınız.
Oo, çok güzel ölüyorum o yana.
Gı gı.
Bitches.
Bu arada son oyuncu serverinde oynuyoruz Skywars'u.
Evet.
Neredesin Hakan?
Zaten Skywars server'ını bilenler burayı biliyordur.
Mallı bir tane mi Skywars serveri var dünyada? Neyse atlıyoruz. Bir, iki, üç kurşun. Atladım.
Üç kurşun deyince atlamadın zannettim onun için. Aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz.
Evet aynı yerdeyiz çünkü saniyelerimiz aynı anda gözüküyor.
Evet, ismini de gördüm.
İsmini ben senin bakayım sadece biri, evet gözüktü.
Bendeki.
Uuu, deri ceket.
Gelecek ge, C
Hem de iki tane. Sende yoksa ben de sana verebilirim yani.
bir tane mi çıktı?
Hı hı.
Bana verebilirsin. İnşallah ölmeden buluşursak.
Çaktırmayın. Aynen, inşallah ölmeden buluşuruz. Ben bu oyunu e, yeni başladığım için pek de iyi oynuyor sayılmam yani. Hakan da öyle çok uzman birisi değil. Öyle oynayacağız ama sizi eğlendirmeye çalışacağız. Bir de dediğimiz gibi deneme videosu.
Şaklabanlık yapmayalım.
Hakan sen neredesin? Oo. <laughs> Hakan sen neredesin?
Ben tahtadan köprü yapıyorum.
Oo. Neredesin sen kanki?
Ta tahtadan köprü yapmaya çalışıyorum ortaya doğru falan.
İstesem seni şu an kar topuyla indirebilirim. Ben indirirsem şunlar da indirir.
Aha aha biri attı. Sen mi attın?
Hayır. İstersen videodan sonra izleyebilirsin benim atıp atmadığımı. Uf. Biri benim yanıma ışınlandı.
Ya şurada bir tane adam var.
Lan video çekiyordum dur. Video çekiyordum. Huh, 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 huh.
Öldürdün mü?
Video çekiyordum.
Öldürdüm mü?
Ah, demir kılıç falan. <laughs> Adam benim yanıma ışınlandı. İki tane demir kılıcımız oldu kanki.
Ha.
<laughs> Çok güzel.
Ya ne kadar şanslıyız ya.
Bak inanmıyorsan bak. Biri burada, biri burada. Sen beni, sen beni göre Allah. Oğlum ben şuraya düşüp duruyorum ya. Buraya kazan. Hangi bana mezar kazmışlar burada.
Ya oğlum.
Neyse.
Oğlum şurada arkamda bir tane adam var. Bana gidiyor.
Bak Hulk'in.
Atıp atıp duruyor. Ben korkmaya başladım.
Bir, birisi bana ışınlandı. Ender incisi atıp. Oo, yeter.
Bir şey diyeceğim ama söylemeye korkuyorum biliyor musunuz mu?
Ne?
Öldüm.
Ne? Ne? İki tane kılıç. İki tane deri ceket bunlar. Boşuna mı gitti yavrum? Kim öldürdü seni?
Hı?
Kim öldürdü seni?
Böyle her yeri doluydu. Bütün eşyaları vardı.
Oğlum ne demek lan her yere doluydu? Hamile miydi?
<laughs> Yok lan. Ya zırh olarak her şey vardı.
Uy, biri bana kanca atıyor.
Kanca mı?
Sapık mısın oğlum? Defol lan, video çekiyoruz şurada. Cool cool'in.
Pis sapık.
Defol.
Ha, biz de yan yana olduğumuz için ben onun ekranını görebiliyoruz.
Bak sen de şurada, bak şuradaydın kankicim. Görüyor musun şu tahtaları?
Evet. Ben o karşıdaki adam bana bir attı kü.
Kesin seni bu adam... Aba o yumurtaları alacağım senin teker teker. Neyse. Terbiyem el vermiyor.
Küfür etmek yok. Önünde de araba var. Çok şekil bir araba.
Ha, ne oldu? Ha, ha, ha. Ne oldu? Kapattım önümü, arkamı. Ne oldu bebeğim?
Önüm arkamı. Ne oldu bakalım?
Varsa şehliniz videoya başlarız. Neyse.
Oo.
Hololo ay.
Öleceğim mi yoksa ben oyuna başlayayım başlayayım.
Sen oyuna başla ya, ben gelirim Allah'ın izniyle.
Yanlışlıkla oyuna <laughs> başladım biliyor musun?
Hı hı hı. Yanlışlıkla oyuna başladın. Yanlışlıkla oyuna başladın.
Yapmayayım yapmayayım diyorum ama yaptırtıyorsun yani bana şöyle saçma sapan hareketler ya.
Sen tamamen dünyaya gelmen saçmalık. Hayır. Uy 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 uy.
Thank you.
Seni gerizekalı herif. Senin mal seni. Allah seni.
O mal da ben miyim?
Allah seni ne etmesin. Yok kanki sen değil. Senden malları da var.
Hı.
Oğlum valla ben senden malları da var dedim ya, kesin benim o senden malı.
Ya öldüm deme bana.
Yok ya. Videodayım oğlum ben bunu. Bu oyunun kralıyım lan ben, adam olsun herkes. Ee, oraya kadar gitmez ki şimdi ya.
Ee, arkadaşlar biz başka video deneme şey çekmiştik. Denemek için çekmiştik. Hepsinde finale kalmıştık. Bu affedersiniz
<laughs>
çip beni hep öldürdü finale kalınca.
Hani demiştim ki Hakan'cım dedim, söz ver dedim. Uuu, öldüm kanki. Arkama su koymayı unutmuşum, öldüm. Neyse.
Ben de atladım o zaman.
Seni öldüren adam benim de şehit etti.
Çok şey.
Bak yalnız bak, sen ölürsün ben şehit olurum. Aramızdaki fark o.
Vay.
<laughs>
Adam son oyuncu için ölüyor ya, onun için yani.
Hadi kanka üç deyince atlıyoruz. bir, iki, üç atladım.
<laughs> Ben de bakıyorum.
<laughs> Yapmasa da bilgisayarı kontrol etmeseydi ee, ben <laughs> valla biraz bir şeyler yapacaktım.
Aynı eldeyiz. Ben senin ekranını göremiyorum.
Aynı eldeyiz kanki, aynı eldeyiz.
Tamam tamam.
Benim ayıptır söylemesi böyle hmm, istersen isterseniz o videoları da Hakan'a böyle ee,
Oo kanka full set buldum.
full set bulmuşsun. Kaç liraya?
Bir esprisinin altında daha kalıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Bayan uykulu kim lan? Aa, Minecraft'ta karı var. <laughs> Cross'a bak, Cross'a.
Oğlum full set dizdim ha.
Aa, tamam anladık lan.
Adamlar beni öldürmüyor eşyalar gitmesin diye.
Uş. <laughs> Hakan mantığınızı buradan. Uy, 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 uy. Olur. Bak bayan uykulu. Ben de uykusuzum burada. Gecenin birinde video çekiyoruz. Çaktırmayın, saat daha on. Buşin uçtu adam aşağıya.
Öldüm, öldüm mü la?
Ölmedim la. Adamı öldürdüm.
O değil de ben ortaya geliyorum.
Ne oğlum, sen benden habersiz bir yere gitme, annen kızıyor. Geçen yine net kafede yakalanmışsın.
Ya da bu sefer yakalandım.
Dırırırıt.
Oo kanka burada eşya buldum biliyor musun?
Hadi canım, ortaya gidip de eşya bulamayan iyi yer bende sensin diye düşünmüştüm.
Hayır, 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 eşyalar yerde duruyordu ama.
Ah be, ama yetişecektim, onu götünden vuracaktım bir gormen.
O değil de bir tane daha ceket, ceket daha buldum.
Bir gormen sana bir gormen uçak omen.
Ceket buldum.
Ham cehet buldun cehet, benim de cehetim yok. Abi.
Ya o taht yerine yumurta atıyorum biliyor musun?
Tahta yerine yumurta atıyorsun.
Hayır yani şey koyacağım.
Ben kartopu yerine yumurta atmayı tercih ederdim. Neyse.
Guluk. Guluk.
Makas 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 makas.
Guluk. Oğlum sana ne oldu lan bayan uykulu? Oğlum uykun mu var anlayamadım ki ben senin. Oyun mu kasıyor ne oluyor? Galiba ben...
Lezbiyen çıkmasın kanka.
Yahu sus. Yahu sus. Ya bana ölü taklidi yapıyor orada. Hiç bayıldın mı lan? <laughs> Hakan al şunu, azıcık şuna bak diyeceğim. Senin daha önemli işlerin vardı şimdi.
Evet. Hu hu yukarı dur lan.
Allah. Oğlum ben onu ben, ben bayan uykuluyu aşağı atmışım aslında.
Hayır. Onu aşağı düşürecektim. Oğlum bir, bir sürü şey fırladı.
Hakan e, tavuk gibi cırlamanın sebebini öğrenebilir miyim? Sadece biri.
Ama çok önemli. Ortadayım oğlum, gel çabuk.
Oğlum kafan bak bana bak bana bak böyle.
Bakamam şu an, ben aşağıdayım.
Baban mı var? Ne diyorsun oğlum?
Koru beni ha, ben aşağıdayım.
Koru beni. Sanki e, göreve gidiyoruz. Bir daha buluşamayabiliriz. Koru beni. Asıl sen beni koru lan.
Oğlum ben şu an aşağıdayım, her an üstüme, kafamın üstüne lav dökebilirler diye söylüyorum.
Aa, benim gibi birisi mi?
Ya yapma yapma Allah'ını seversen.
Kanka su dök su dök. Adamın biri geliyor beni mahvedecek. Kanka adam mahvedecek beni, su dök oraya. Kanka Allah gelme.
Ya yalanlarını.
Gelme kanka, aç su dök oraya, su dök ya. Adam beni öldürmeye geliyor Allah.
Ya yalanlarını.
Atladım vallahi kanka, adam geliyor adam geliyor, yukarıda adam var.
Ya of.
<laughs> Evet.
Ha!
Lav döküyor, kaç.
Salak kendisi yandı.
Yeah, mal mal.
Mal. Mal.
Ben zaten hiç korkmamıştım.
<laughs> Hiç.
<laughs>
Hiç. <laughs> Dur oğlum, kenarlara çekil, ben onu bir söndüreyim.
Allah'ım yarabbim sen bizi koru yarabbim. <laughs> Psikolojim bozuldu.
Dur çık oradan. Çık.
Adam hala orada.
Ha.
Aynen.
Aşağı atladı.
Ben olsam ben de atlarım. <laughs> Ben hiç korkmadım yani.
Eyvah.
<laughs>
Arkadaşımız çok cesurdur.
Black Lord var ya kanki.
Hı.
Hilal taktiği yapalım ona.
Hilal takmıyor. <laughs>
<laughs>
Çaktırmadan koyunları kesiyor.
Yani diyorum ki düt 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 düt. Neyse çok gırgır oldu bu video. Silsek mi ne yapsak?
Ya sana buradan bir uçarım, silerim seni ha. Seni cihazdan silerim.
Oğlum sence o adam orada öyle düşer mi? Sen ne kadar gerizekalı bir insansın.
Zaten hiç hani. <laughs>
Hakan bak sen videoyu izleyince o kadar güleceksin ki şuradaki bak şuradaki durumu görünce Hakan koş Hakan şuradaki adam geliyor Hakan orayı görünce var ya uf <laughs> korkudan öleceksin yani.
Aa o değil de şurada elmaslar var ha. Kazma yapıp onları alsak.
Demir kılıç yapak lan oraya. Harbi lan. Hadi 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 hadi. Su dök su dök.
Elmas kılıç yapalım. Dur. Şuraya su dökeyim de alttaki lavlar da şey olsun.
Kurusun diyecektim ha. O değil de Black Beard kaldı.
Aynen onu öldürelim sonra ikimiz farklı adalara gidip kapışalım. Kanka bak gerçekten video alıyoruz bak öyle şeyler yok tamam mı?
Ha, sen kendine diyeceksin oğlum onu.
<laughs> Oğlum ben de onu yapmayacağım sen de yapma artık. Öyle şerefsizlikler yapmayalım.
Tamam. İnşallah.
Çok üzülüyorum öyle şeyler olunca. <laughs> Hayır lan yapma.
<laughs>
Gerizekalı mısın sen?
Geber pislik.
<laughs>
O değil, sende hiç zırh yok mu mal?
Yok oğlum vermedin ki.
Ya of fakir ya. Ben onları sen gidip...
Oğlum ben seni korudum o kadar lan bana fakir deme.
Bekle ben şu adamı aşağı indirmek istiyorum. Ha aşağı düşeceğim.
Oğlum bana zırh ver. Fakir kaldım burada. Bir de tahta istiyorum. Tahta istiyorum. Al beni al. Al beni lan.
Hoca istiyorum. Al beni al.
Lan.
Dur lan atla.
Oğlum şuraları kapat. Benim ne tahtam var? Üç tane elmam var. Allah. Bir tane lavım var. Bir tane oltam. Bir tane kılıcım. Neyse ayrıntıya gerek yok. Hakan inşallah videoda sesin çıkmıştır kuzum be.
İnşallah birazcık daha bağırayım ki. İnşallah sesim çıkmıştır, çıkmadıysa burada söverim.
Balık gibi tutalım kanki onu.
O değil de dur bekle altına elmayı yiyeyim öldüreceğim.
Hakan arkanda biri var. <laughs>
<laughs> Ya of.
Hakan adam sana bakıyor.
Bekledim.
Oğlum o salak mı lan, ne üstüne zırh almış ne bir şey almış.
Belki de ölmeyi bekliyordur kanka. Ya bana vurma.
Öl lan öl lan. <laughs> Geber.
Hadi, hadi yes, kazandım, kazandım.
Ah be ah be ah be. Ama benim itemim yoktu lan, niye şerefsizlik yapıyorsun ki?
Bana ne kardeşim? Bu işler böyle.
<laughs>
Ay.
Neyse neyse. Neyse hemen bir tane daha çaktırma. <laughs>
Hadi.
Gel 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 buraya. Dıt. Hadi üç, iki, bir atlıyoruz. Aynı yer mi geldik acaba?
Herhalde. Yerden bir yere kırmaya çalışıyor musun?
Aynı yer, aynen aynen.
Aynı yerdeyiz herhalde. Orta lev mi?
Aynı yer aynen. Şu ceket geldi ceket. Karpuzlar forever. Nasıl bir yer bu?
Ya şöyle şeyler yapmasan çok tatlı olacak.
Çok tatlı olacak ya.
Ha, arkadaşlar bu arada e,
Ha söyleme bak söyleme kurban ola az daha merak etsinler.
tamam söyleme.
Ee, çok mühimsiz bir şey. <laughs> Dinlemenize gerek yok.
Yok yok öyle onu demeyeceğim lan.
Ha, ha, o zaman söyle lan.
Şey Böyle Burakus olduğum için ben Burak abinin videolarını çok izlediğim için Burak abinin video şey e, laflar duyabilirsiniz. Saçma saçma yorumlar yazıp ondan kopya çekiyor, bundan kopya çekiyor falan deyip benim kanalı bozmayın.
Şimdi de Murat abi Y F'ye döndün abi.
Yo bak.
O da diyor bu videoda ana avrat bacı bilmem ne bilmem ne sövdür. Onunla yok küfür etti falan benim. Eee çok fena düştün kanki. Gördüm seni be be be.
Sen düşürmedin değil mi?
Yok lan ben düşürmedim. Ben hiç öyle işler yapar mıyım? <laughs> Yok lan vallahi ben yapmadım. <laughs> Ya bak video sonu.
Mehmet Ali bak. Güvercinler kulağıma kötü şeyler söylüyor, dalarım sana.
Efe bak yalan söyleme Hakan'a.
He, yanımızda bir de Efe var.
Ha evet. Oğlum kardeş neyin kafasın? Kabakçı seni. Bizim okulda da bir tane var.
Bir kere konuşabilirsin Efe, içinden gelen bir şey söyleyebilirsin burada.
Aynen Efe konuş ya azıcık çok suskun oldun. Suskun Prens Efe.
O elini sallıyor, yok yok diyor böyle, yok diyor böyle.
Huy. Hakan kaç dakika olmuştur? Benim e, YouTube'a en fazla on beş dakikalık video yükleyebiliyorum. Çünkü e, neden? Çünkü çünkü eşeğin çünkü eşeğinkinden dolayı.
Çünkü bu kazma da
<laughs> Küfür etmediğimi bildiririm burada. O yüzden eşeğinkinden dedim.
o değil oğlum, şey yeni ele başladım, o ele açılana kadar senin oyunu kazanırsın herhalde.
Uuu, keskin nişancılar benim burada adamım. Federallere söyleyeceğim sizi.
Lanet olası federaller burayı bastı. O öyle değildi ama nasıl?
Elimizde yok. Elimizde yok.
Hatırlama.
O zaman elinize. Kanki neredesin?
O yok bu yok. Bak bu da G T A Vice'den bir adam.
Yok San Andreas'te oğlum.
Hayır Vice.
San Andreas'te.
Ya iddiaya girme bak.
San Andreas'te.
Burak Usta bir iddia, iddiaya girme.
San Andreas'te. San Andreas'te. Yanlışlıkla aşağıya atladım. Yok yanlışlıkla oyuna atladım. Kim kime atlıyor nasıl belli değil hiç bunlar. Kardeşim.
Aa aynı yerde değilmişiz lan.
Oğlum aynı anda atlamadık ki, ne kadar salaksın.
Aa değil mi, ben şey başlamıştım ya.
Kahretsin.
Çok unutkanım arkadaşlar.
Öl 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 öl.
Öleyim mi la?
Hakan hap kullanıyor bu unutkanlık için, fayda etmiyor. Hakan öl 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 öl.
Öleyim mi?
Aynen öl lan. Öl diyorum. Öl lafından ne anlıyorum?
Bekle.
Peşmerge seni. Ben ne yapacağımı buldum ha.
Kanka iki tane adam arka arkaya dizilmiş, hepsine attım ha.
Kanka bu sefer değişik bir ölüm stili istiyorum. Hepsi hepsi olmaz. Ay hep ateş hep ateş olmaz. Hop hop.
Aa iki, ikiye tek daldılar, beni geberttiler. Tamam geliyor.
Evet neyse yine ateş oldu ama olsun. Bir kere söndük sonuçta.
Ne yaptın oğlum? Ha, dedim oyuna, oyuna başladın sandım.
Ne yaptım oğlum? Sadece biri. Sadece biri. Hadi.
Videoyu ne zaman bitireceğiz? Son el mi bu?
Aynen son el olsun bu.
Ha, bir, iki, üç.
üç, iki, üç. <laughs> Kandırdım. Kandırdım. Bir sıfır.
Ben yapacaktım ama neyse dedim, yapmayayım dedim.
Öne geçti. Ha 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 ha. La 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 la. Sen beni nasıl yenersin lan? İşte ezik olduğumdan dolayı böyle şakalar yapıyorum.
Noob arkadaşlar bu noob.
Bak Türk milleti olduğunuzdan dolayı kanalıma abone olmayı unutun diyeceğim. Herkes abone olacak. beş yüz, beş yüz abone. <laughs> Hakan bak benim yaptığım bana yapmaya çalışıyorsan.
Hadi şimdi atlıyoruz. Hadi.
Bak bak. Vallahi billah tillah de.
Bir. Hadi.
Vallahi billah tillah de.
Bak bir.
Lan vallahi billah tillah de. Bak şaka yapacaksın ya, anladım.
Geliyor musun? Geliyor musun?
Gözlerinden anladım senin. <laughs>
Geliyor musun? Gelmiyor musun?
Kankacım hadi.
Geliyor musun? Gelmiyor musun?
Bak yetmiş milyonun gözü önünde.
Sayıyorum. Sayıyorum.
Flash, Flash T V yetmiş milyonun gözü önünde.
Sayıyorum. <laughs> Sayıyorum. Bir. İki.
iki, üç.
Üç.
<laughs> Niye birbirimize güvenmiyorsun? Hakan bak şerefsizlik yapma.
Bak yemin ederim ki atlayacağım.
Vallahi billah tillah de.
Allah billah billah atlayacağım.
Elleri göreyim. Elleri göreyim.
<laughs>
Kilit yapmıyorsun değil mi? Oğlum bu elin gözükmüyor lan. Bu saklamışsın buraya.
Ee, şey e...
Tamam tamam ayakları göreyim tamam. Vallahi billah tillah de.
Allah billah billah.
Keşke havuz olsa içsem seni aşağı neyse. <laughs> Ee, bir, üç, iki.
Hadi. İki.
Atladım vallah.
İnşallah aynı yere düştüm sen ben de. Evet, gördüm ismini.
Hmm, ben kendi ismimi gördüm. Oyuncu Burak T R diye bir adam var mı?
Evet.
Tamam. Herkes birbirine video çekiyor. Ne kadar tatlı.
Oyuncu bırak. Kesin o da bir kanaldır.
Aynen. Burak'tan çakma bir kanaldır. Ee, sadece biri ne haber kız? Atamadım lan.
Ay ya atma oğlum, düşeceğim.
Ta. Headshot, kung fu, shoot. <laughs>
Sana buradan bir headshot yaparım.
Defol lan.
Headshot mı shoot yaparım.
Kung fu, shoot, shoot. Allah. Ay. Öldün mü?
Düştüm.
Ay.
Aşağı, aşağı atla. Aşağı atla. Bak sana suikast yaparım.
Aa, yapma lan. Bas. Tuşlara basıyor şu anda hayvan.
Sana suikast yaparım.
Yapmayın. Yapma oğlum, bu bilgisayarın tuşları mikroplu. Oğlum ben bunlara ayağımla dokunuyorum, yapmayın. <laughs> Hayır.
Sana suikast yaparım demiştim.
Ya oğlum ne güzel oynuyordum ben orada.
Çok fazla eşyan da vardı zaten. Konuşuyorsun.
Oğlum ne güzel oynuyordum. Akmıştım ortamlara ya.
<laughs> Kesin kesin.
Bana suikast düzenlediler.
Daha ceket bile bulamamışsındır sen orada. Hadi. <laughs>
<laughs> Oğlum bak şerefsizlik yapma.
Tamam tamam.
Atlıyoruz bak.
Bir, iki, üç.
iki, üç. İyi atladı.
Bakayım ismini.
Aynı yerdeyiz. İsmini gördüm.
Ben göremedim. Oy, oy, oy.
İsmini de şöyle sadece biri ergen ergen şeyler yapmasan iyi olacak mı?
Benim gibi e, şanlı bir benim gibi şanlı bir takımın ismini koyabilirdin ama e, doğru, sen Beşiktaşlı olduğun için öyle bir seçeneğin yok.
Yanlış olduğum için. Beşiktaşlı yok. Aa, yine fırsatçıydı.
E, yoruma Hakan'ı destekleyenler e, yüz on beş, e, beni destekleyenler e, bir yazarsa sevinirim. Millet genelde yüz on beşi yazmaya üşeneceğinden dolayı herkes bir yazar. Ben de kazanırım.
Arkadaşlar buna inat lütfen yüz on beş yazın.
yüz on beş yazarız <laughs> iyisiyle. Neyse.
Neyse.
Neyse. Neyse. Hmm.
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 Hmm, tamam sus.
Batırdın. Sıç dedik öldürdün.
Bana mı dedin? Ben mi batırdım?
Aa söyle öyle konuşma.
Ben mi batırdım?
Batırmadın ki sen. Kim batırdı lan? Efe, Efe sen mi batırdın? <laughs> Ay. Efe'ye diyorum sen mi batırdın? Efe'nin cevabı ben osurmadım bile. Ben birini vurdum ama Hakan inşallah o sen değilsin.
Ben de.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Sana suikast düzenlemeyi <laughs> Sana suikast düzenlemeyi şey ee, çok oldu düzenlemeyeli.
Bak bak yine suikast yapıyorlar. Hayır. Ya oğlum ne kadar şerefsiz adamlarsınız ya.
Hadi bitirelim artık. He, müjdemi vereceğim, müjdemi vereceğim, müjdemi vereceğim.
Dur gel burada ver, müjdeni ver gel.
Tamam gel.
Müjde kızım buraya gel.
Of. Fatal error.
Seni buraya bekliyoruz. Bak buraya buraya buraya.
Bip.
Buraya bekliyoruz. Ha.
Ay arkadaşlar ne haber? Tamam tamam tamam. Topluluktan çıkalım.
Hadi. Açıklamayı bekliyoruz ama.
Benim kanalım var arkadaşlar. Ee, buna gelmenizi istiyorum.
Allah'ım ne olursun gitmesinler. Amin hadi.
Ee, işte buna gelmenizi istiyorum. Bakmanızı istiyorum.
Azizcan önüne geçin şunun.
Başka arkadaşlarım da var. E, kanaldaki. Ya oğlum.
Nasıl yakışıklıyım değil mi? Neyse.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen ne tür bir sapıksın lan? Video çekiyorsa şurada ne mal adamsın.
Tamam.
Gamerloid.
Güzel güzel yazıyor lan. Korkuyorum ben. Ben gidiyorum ben he işte e, aşağıya linki atacağız arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Aşağıya link kimi benim videomdan atmıyorum lan.
E, suikast.
Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Dur şöyle bir selfie çekelim. Let me check a selfie. Bıp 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 bıp. Ayı da al, ayı da al. Abi tam da oyundan çıkacaktım. İnternet gitti. Vallahi bak ben kesin ben imam mıyım bir şey olacağım ben ileride. Mehdi. Mehdi'yim arkadaşlar, ben Mehdi'yim. <laughs> Neyse ben videoyu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar bu kadar. Bu kadar.
Bu kadardı. Bu kadar, bu kadar rezillik yeter.
İyi günler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Çaldım tabii yine her zaman gibi.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Çok beleşçiyim. Hadi.
Lütfen abone olun. Ama Hakan olmayın. Abone olunca ne oluyor onu da bilmiyorum ben.
Kiseyim, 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 kiseyim.
Herkes abone istiyor, ben de abone isteyeyim.
Bak bak dur durun durun hatırlatayım. Beni isteyenler yüz elli üç, onu isteyenler bir.
yüz on beş lan salak ya.
Tamam o zaman yüz on beş oldu.
<laughs> Bak kendi bile bilmiyor. Böyle bir başkan istemiyorsanız beni seçin.
Hmm, F on.
Ya hadi hadi.
Tamam ben kapatıyorum ya.